Nereden çıktın sen?
Cengiz'e baktım, yokmuş. Ben de gelmişken şuradan geçiyordum. De. Özledim. <laughs>
Hep bir umut oluyor değil mi?
Vallahi istemeden oluyor.
İnsan hayal etmeden duramıyor yani.
<laughs> Ne hayaller bir duysan.
Ne hayaller? <laughs>
<laughs> Söyleyeyim mi?
Ne? Söyle.
<laughs> Dün mesela evlendik. Böyle kır düğünü. Çiçekler, böcekler. Telefon. Mor takım giymiş. Şahit ya.
Ben?
Vallahi heyecandan bakamadım sana. Öyle heyecanlıydım ki. Kapıda bekliyorum böyle. Giremedim içeri.
Çok saçmaymış. <laughs> Ya ben de hep böyle şey hayal ederim. Su altında düğün. <laughs> Ama tabii bayağı bir açılmak lazım. Git git bitmiyor. <laughs> Tabii Ezel de o boy olunca anca. <laughs>
Hep mi onu hayal ediyorsun?
Kızıyor musun bana? Kızma. Ben de senin gibiyim işte, <laughs> sevmiyor beni. Arkadaş olalım istiyor. Ama ben yine hayal ediyorum.
Sizin bir geçmişiniz oldu en azından.
Daha mı kolay öyle? Bir var, sonra bir bakmışsın yok. Ama biliyorsun bir kere nasıl tutuyor ellerini. Böyle kocaman ya elleri. Özlüyorsun. Sonra nasıl söylüyor adını. Nasıl arıyor sabah seni uyandığında. Nasıl sarılıyor kocaman. Böyle başını omzuna yaslıyorsun. Bırakıyorsun kendini. Olmayacağını bile bile. Yok artık istemiyorum desen de sonra bir başına gelip ağlıyorsun işte böyle.
Ağlama sen. Üzülme. Bir başına değilsin. Biz de varız burada.
Ali abi. Öyle bakma Ali abi. Seni ihbar edecek halim yok.
Yok ondan değil be oğlum. Herkesin bir işi var tabii de haber verseydin keşke.
Ne kadar zamandır var abi burası?
Onu Cengiz abine soracağım. Ben zaten geçici devraldım mecburiyetten.
Ben şey diye duydum. Cengiz abi 98'de açmış burayı.
Al şu boşları, şu boşları al. Ne, öyle bir şey işte. Bilmiyorum ben.
Soygundan birkaç ay sonra yani.
Sen bana bir yukarı gelsene. Bir çay ısmarlayayım sana.
Olur. Cengiz abi de az değil yani.
Nasıl az değil?
En iyi arkadaşı içeri giriyor. O kumarhane açıyor. Sahi. Hangi parayla açtı o kumarhaneyi?
Bilmem. <laughs> Cengiz bu. Borç almıştır bir yerlerden.
Herhalde. Ne kadar acayip değil mi? İnsan düşündükçe bir garip oluyor.
Hangi konuda?
Abim içeri girdikten sonra Cengiz abinin de talihi dönmüş. Sana da garip gelmiyor mu?
Yok. Hayatta neler oluyor?
Yok yok Ali abi. Ya senin için de iyi olmuş. Bak Cengiz abi seni de yanına almış.
Beni kimse yanına falan almadı. Biz birlikte iş yapıyoruz.
Birlikte. Öyle değil mi? Eyşan, Ali, Cengiz. Üçünüz.
Nasıl yani?
Ya şey diye dedim. Bir abim eksik. Keşke o da olsaymış yanınızda.
Keşke.
Ama gelemezdi yanınıza. Utanırdı. Düşünsene, adam öldürmüş.
Herkes hata yapar.
Bazen sen de hayal kurmuyor musun Ali abi? O öldürmemiş olsa, başka biri yapmış olsa, suçu onun üstüne atmış olsalar. Düşünsene Ali abi. Hani herkes hata yapar ya, onların da bir hata yaptıklarını düşünsene. Bir kanıt bıraktıklarını. Onları suçlu gösterecek bir şey bir yerde bırakmış olsalar. Abim de ölmemiş, gelip o kanıtı buluyor.
Düşünmesi bile korkunç. Ya aynı adamlar bir daha öldürseler abini. Oy otur otur biraz daha konuşalım.
Yok. Biliyor musun Ali abi? O güvenlik görevlisini sırtından mı vurmuştu abim?
Abin kimseyi sırtından vurmadı. Dur dur Mert dur.
Hah. Araya girmedim inşallah.
İşim var, çabuk konuş.
Senin bir tane işin var Ali. O da Ramiz'den paçayı kurtarmak.
Nerede çocuk? Mert nerede?
Konuştum dayıyla. Bir görüşme ayarladım. Onunla sen.
Ha, oldu. Gözümü de bağla, keserlerken kaçmayayım.
Gerek yok ki Ali. Bir şey gördüğün yok zaten.
Vallahi tuzağa nasıl düşülür onu görüyorum. Olmaz. Nerede bu çocuk? Ezel Bey burada beklesin.
Ali!
Yürü.
Masumiyet, düzeltilmesi gereken bir hata değil. Zayıflık da değil. İnanmak istediğin şeye sımsıkı sarılmak asıl masumiyet.
Dur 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 dur.
Takip etmiyor muyuz? Niye?
Selim. Yakalayınca bakın. Üzerinde bana ait bir şey bulursanız sessiz bir yere götürün. Emrimi bekleyin. Şşş, sakın. Sakın Tefo. Sakın.
Kaçırdık abi. Elimizden kaçırdık.
Kaçırdınız mı? Oğlum nasıl Neyse. Ben seni sonra ararım. Arayabilirsin. Hoş geldin. Gece gece yüzmeye mi geldin? Dayı.
İstediğin kadar iyi yerleştir taşlarını. Öyle bir oyun çıkar ki karşına, en değerli taşını feda etmen gerekir.
Yeter lan. Yetmez mi?
Yok abi. Devam et.
İyi misin?
Suratımı dağıtıyorsun abi. Nasıl iyi olayım?
Doğru diyorsun. Ne diyorsun? Tamam mıdır? Ne diyorsun dayı?
Cengiz yemez. Çocuğu Tevfik'e emanet etti. Tevfik çocuğu bana verdi. Sen ikisinden birini söyleyeceksin. Ya Tevfik ihanet etti, ben cezalandırdım diyeceksin. Ya da öldü diyeceksin.
Ne yapayım şimdi? Öldüreyim mi yani Cengiz yesin diye?
Ben olsam öyle yapardım. Sen de ona benzer bir şey yapmalısın yani.
Yok. Bayıldı bayıldı deriz baba. Başka bir şey deriz. Ne diyorsun yani?
Üstün kirlenmiş abi. Yenisini getireyim mi?
Yap.
Tek bir görüntü yeter anlamana. İstediğin kadar düşündüğünü san her şeyi. Bazen hesap edemediğin küçücük bir şey tüm kaderini alt üst eder.
Abi! Ne olur iyi misin diye sorma.
<laughs> Defol.
Şimdi cellada baltasını vermenin vakti.
Oyunun sonu yok mu dayı? Ne yapsam altından başka bir şey çıkıyor. Ölüm mü oyunun sonu?
Olur mu Ali kardeş? Asıl oyun orada. Bunlar alıştırma.
Kendimi kandırıyorum değil mi? Boşuna uşaklık ediyorum sana. Kaseti falan vermeyeceksin bitirince. Cengiz'den sonra sıra bende aslında.
Bu iş zor Ali kardeş. Bu işin altından kalkamazsan Cengiz'den önce sıra sana gelecek.
Sen istesen şak diye bitirirsin bu işi. Bana gerek yok. Benden iyisini bulursun anında.
<laughs> Bulurum, bulurum.
O zaman niye ben? Madem benim yapmam o kadar zor, niye ben o zaman dayı?
Çünkü sen Ali kardeş, sen adam öldürmeye alışıksın. Öldürüp arkadaşlarının üstüne atmaya alışıksın. Hadi in, hadi. Hadi. Yap.
O benim düşmanım değil ki. Benim düşmanım sensin.
O senin düşmanın değil Ali kardeş. O senin avın. Ben senin düşmanın değilim Ali kardeş. Ben senin sahibinim.
Senin işini bitirmem lazım. Paraymış, kasetmiş, hepsini seni bu herife vermem gerek. Ne duruyorsam
Çünkü kardeş benden korkuyorsun.
kimseden korkmam ben.
Korkuyorsun. Ömer'in hayaletinden korkuyorsun. Bahar yanına gelince ondan korkuyorsun. Fazla yaşayıp yalnız ölmekten korkuyorsun. Ramiz dayı gözlerinin içine bakınca Ramiz dayıdan korkuyorsun.
Utanılacak bir şey değil Ali kardeş. Herkes bir şeylerden korkar.
Sen neden korkuyorsun peki?
Ben neden korktuğumu öğrendiğin gün senden korkarım yeğen. Hadi hadi, hadi yap işini, bitir şu işi. Hadi Ali kardeş.
Eyvallah dayı.
Bugün tarih kendini tekrar ediyor. Bugün tarih kendi yanlışını düzeltiyor.
Ne var, ne oldu?
Bakıyoruz şimdi abi.
Git bak, çabuk bak. Kapımın önünden ayrılma ama oradan bak, uzaktan bak.
Tamam abi, kapıdayım ben.
Yeter ulan. Her günde biri gelmez ki.
Bu son. Söz.
Sen öbürü gibi değilsin. Rahatsın. Elin alışık o alete. Ne dersin? Atlar da öldükten sonra gidiyorlar mıdır bir yere? He? Asena'ma kavuşurum belki.
O kadar değil ki Kandıralı. Koy kafanı şu yatağa. Koy.
Ne söylersen vazgeçersin.
O kolay. Ramiz dayıyı halledecek bir şey söyle. Bırakayım seni. Bence de.
Yakalayın, kaçıyor.
Ulan dayı. Ulan Ezel. Ulan Cengiz. Ulan Ali. Öldürdün lan kendini. Öldürdün lan. Böyle ölünür mü lan? Ha? Bu mudur lan Kerpeten Ali'nin sonu? Ha? Hani zengin olacaktın? Hani Bahar'ı kapacaktın? Hani gidecektin lan buralardan? Ha? Aa! Kes sesini. Ya da dur lan. Konuş lan. Konuş Ömer. Dinliyorum.
Yolun sonuna geldin.
Öyle oldu kardeşim.
Ramiz dayı fena harcadı seni.
Öyle oldu.
Bekliyorum. Öbür tarafa geldiğinde iki çift lafım olacak sana. Bekliyorum.
Yoldayım arkadaşım. Geliyorum. Kapıyı kırdılar mı bitti bu iş. Zaten çok özledim seni.
Geldim abi. Gidelim.